Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Muhassinatun lafziyyetün. Şimdi lafızla ilgili güzelleştirici vecihler, yönler değil mi? Vucuhun muhassinatun lafziyyetün. Bir. El cinasu cinas. Mücanese değil mi? Canese, mücanese, mücaneseden cinas.
Mücanaseden ve cenase ve cina.
El cinas. Huve o cinas. Teşabuhul lafzayni. İki lafzın birbirine müteşabih olması, benzeşmesidir. Fin nutki. Nutukta. Telaffuzda yani. Telaffuz ederken ikisinin bir olmasıdır. La fil ma'na ma. Yaz yaz. Yaz geldi yaz. Yaz tahtaya adını. O da yaz, o da yaz. Ama ikisi aynı yaz değil, değil mi?
Evet hocam.
Telaffuza baktığın zaman aynıdır yani. Yazdır. Aynı.
Hat telaffuzdan.
Ve yekûnü oluyor bu cinas tamamen. El cinas tam. Tam cinas. Ve gayra tammin, bir de gayri tam cinas nakıs. Fettammu, cinas tam nedir? Mettefakat hurufuhu, harfleri ittifak etmiş. Denk gelmiş yani aynı olmuş. Fil heyeti, fil vezni yani vezinde. Ve nev'i türde. Vel adedi sayıda. Ve tertibi dizgide. Dizgide, sayıda, türde, vezinde harfler denk geldiyse ona ne denir? Cinas tam. Tamam. El cinasu tam. Cinas tam. Nahvu, evet, kavli şairi. Lem nelqa gayrake insanen yulâzu bihi felâ berihte li'ayni dehri insanen. Lem nelqa. Karşılaşmadık. Gayrake, senden başkasına. İnsanı. Bir insana ki, senden başka bir insanla karşılaşmadık ki, yuladu bihi, ona sığınılacak. Kendisine sığınılacak. Güvenilecek. Şemsiyesi altına girilecek. Senden başka bir adam görmedik. Karşılaşmadık. Fela berihte. Fela berihte. Fela zilte. Daim oldun. Ayrılmadın. Li'ayni dehri, zamanın gözü için olmaya insanen, Göz bebeği olmaya. Tamam mı? İnsanın göz bebeği olmaya. Zamanın gözünün göz bebeği olmaya daim oldun. İnsanın. O da insan, o da insan. Yani aynı değil işte. Biri insan, el hayvan natık. Biri de insan, değil mi? İnsanul ayn yani. Gözün göz bebeği. Anlaşıldı? Ve nahvu. Yine şairin. Fedarihim ma dumte fi darihim ve erduhum ma kunte fi erdihim. Dari dari. Dar dar ama ikisi aynı dar değil. Bir ismi müfret munsariftir. Diğeri emru hazır. Fedari. İdare et. Him onları. Onları idare et. Ma dümte fi darihim yani fi vatanihim. Onların vatanında olduğun müddetçe onları idare et. Ve erdi erda yurdu irdan ve erdi memnun et, hoşnut et, razı et, razı kıl him onları ma kunte fi erdihim.
Razı kıl.
Değil mi? Fi darihim, fi vatanihim, fi meskenihim. Onların meskeninde, onların toprağında bulunduğu müddetçe onları ne yap? Memnun et. Erdi, erdi. Biri erda, yurdu, irdainden erdi, erdiya, erdu, erdi, erdiya, erdine. Erdi. Emri hazır, binay malum, müfret, müzekker, muhatap. Dari, dara, yudari, müdaraten. Değil mi? Dari, dari, ya, daru, dari, dariya, darin. Anlaşıldı? Ve gayru tammi. Bir de cinas gayri tam oluyor. Yani harflerin büyük bölümü var. Heyet var ama bazı harf yok mesela. Cinas nakıs deniyor. Bu gayri tam diyor. Diğer belagat kitaplarında da ona ne deniyor? El cinasun nakıs. Cinas nakıs diyor yani. Cinas nakıs. Nahiv. Yemuddûne min eydin avasın avasım tesulu bi esyafin kavadın kavadbe. Avasım, avasın, avasım. Yemuddûne uzatıyorlar.
Yani destek oluyorlar. Değil mi? Uzatıyorlar. Min eydin, ellerden uzatıyorlar, ellerden. Nasıl eller? Avasın. İsyankar eller. Değil mi? İsyankar. Asın, asiyan, asune, ussaun, ussan, usatun, asiyetun, asiyeten, asiyatun, avasın, isyankar eller.
Vasi. Cebari.
Değil mi? İsyankar yani böyle. Hakkını almak için hücum eden yani. Yine öyle eller ki avasime, koruyucu eller. Koruyucu. Koruyucu eller ve hakkını almak için ne yapan? Hücum eden. Tamam mı? Kahreden yani. Galip gelen böyle. Elleri uzatıyorlar. Şimdi avasın, avasime. Avasın, avasım, asımun, asıman, asımun, ussamun, ussamun, asametün, asımetün, asımeten, asımatun, avasım. Biri asımun, biri asın. Biri asa yasi, değil mi? Asın, öbürü asame, asım. Şimdi baktığın zaman bak. Onda ayın var, bunda var. Onda vav var, bunda var. Onda elif, bunda elif. Onda sat, bunda sat. Ama bir tanesinde mim var fazla. Cinas var mı? Var. Ama cinas nakıs. Tesulu bi esyafin kavallin kavadbe. Tesulu hamle ediyor. Hücum ediyor. Saldırıyor. Değil mi? O eller. Yine öyle eller ki tesulu. Hücum ediyor. Sail yani. Saldırıyor. Bi esyafin. Kılıçlarla hücum eden eller. Seyf, esyaf. Ama nasıl kılıçlar? Öyle kılıçlar ki kavavın, öldürücü. Değil mi? Öldürücü. Kavavı keskin olan. Keskin ve öldürücü. Kavadın, kadın, kadıyanı, kadını, kuddağın, kuddan, kulatun, kadiyetun, kadiyetani, kadiyatun, kavadın. Kavadın öldürücü. Hükmedici yani. Hükmediyor ölümüne de. Kavadıbe bu da keskin. Birincisinde kaf var, ikincisinde kaf var. Vav var, vav var. Elif var, elif var. Vat var, dat var. İkincisinde bir de B var. Ne var? Cinas gayri tam. Cinas nakıstır. Anlaşıldı? Tamam. Peki. Muhassinat-ı lafziyeden ve minel muhassinat-ı lafziye es-sec'u. Sec'.
Türkçe'de şimdi es-sec'u seci diye okunur. Seci denir. Secili kelam. Seci. Ama ara es-sec'u. Mesela sekir hali derler. Es-sekrudur o. Es-sekru. Tamam mı? Es-sekru. Sekir. Okurken öyle bir esre varmış gibi okunuyor. Hüve. Seci nedir? Tevafukul fasıleteyni. İki fasılanın mütevafık olması. Ne demek? Birbirine denk, uyumlu olmasıdır. Nesran, nesir olarak yani. Ama şiir değil, nazımda değil, nesirde. Fil harfil ahir. Yani seci nerede oluyor söyle? Seci nesirde oluyor yani. Güzesinde. Fil harfil ahiri son harfte, nesirde. Son harfinde iki fasılanın ne olması? Birbirine mütevafık olması, denk, uyumlu olmasıdır. Nahu. El insanu bi adabihi la bi ziyyihi ve thiyabihi. Tamam mı? El insanu insan bi adabihi edepleriyledir. La bi ziyyihi ve thiyabihi. La bi ziyyihi ve thiyabihi. Ziyyi. Bil kesr. Kesreyle olacak. Değil mi? Bi zeyyihi değil o iş. Ha? Ziyyün ezya.
İki şedde herhalde hocam.
Değil mi?
Bi zeyyi.
Bi ziyyihi. Ziyyün ezya olması lazım. Ziyyün elbise.
Zeyyadan mı?
Evet. Zaten bir haşiye var mı?
Yok.
Harekesi var mı?
Var. Ziyyidir.
Ben de kesreli hatırlıyorum. Ziyyün ezya diye. Ezya cümlesidir. La bi ziyyihi ve thiyabihi. Bak el insanu insan neyle insandır? Bi adabihi edepleriyle, terbiyeleriyle, değil mi? Harekat ve sekenatıyla insan insandır. La bi ziyyihi ve thiyabihi kostümüyle, elbisesiyle, değil mi? Beymenden giyinmekle değil yani.
Ziyyun.
Eziyade.
Şey demiş. Lipse kema yelbüs.
Elbise de elbise.
Lipse demiş ama onu
Sevbun yani.
telebbesna.
Libas da libas.
Hı hı.
Anlaşıldı bu. Ve nahu yatba'ul esca'a bi cevahiri lafzihi ve yakra'ul esma'a bi zevaciri va'zihi. O hatip, vaiz, yatba'u mühürlüyor. El esca'a seci'leri, yani cümlelerinin, fıkralarının sonlarını, bitişlerini mühürlüyor. Bi cevahiri lafzihi, cevher gibi, inci gibi olan lafızlar ile. Ve yakra'u el esma'a, kulakları çınlatıyor. Neyle? Bi zevaciri va'zihi, ürkütücü, korkutucu, insana el çektirici olan vaazıyla, öğütleriyle. İnsana kötülüklerden el çektirecek öğütlerle kulakları çınlatıyor. Cevher gibi, inci gibi olan lafızlarla cümlelerinin sonlarını mühürlüyor. Böyle vaaz ediyor yani. Secili konuşuyor ve insanların yüreğini ne yapan? Harekete geçiren, yüreğini, duygularını ürküten, korkutan vaazıyla. Bak, yatba'u, yakra'u, el esca'a, el esma'a, bi cevahiri, bi zevaciri, lafzihi, va'zihi. Gördün? Secili. Peki. El iktibasu iktibas. Hüve o iktibas nedir? En yuzammine kişinin koltuklatmasıdır. İçertmesidir. Neye? El kelame kelama. Kelamına ne yapması? Girdirmesi, sokması, tazmin etmesidir. Şey'en minel Kur'ani evil hadisi. Kur'an veya hadisten bir şeyi tazmin etmesidir. Tamam mı? La ala ennehu minhu. La değil, la ala tariki. Ennel muzammen minel Kur'ani evil hadisi yani. Kur'an'dan veya hadisten oldu. Yani kâlallah ve kâlen nebiyyü diye değil yani. O zaman ona iktibas demezler. Kâlallah, kâlen nebiyyü demiyor. Yani Kur'an'dan olduğunu ihsas etmeyerek. Tamam mı? Kur'an'dan olduğuna ifade etmeden, Kur'an'dan olduğunu göstermeden Kur'an veya hadisten bir şeyi adamın kendi sözüne ne yapması? Tazmin etmesi, içertmesi, sokması. Buna ne deniyor? İktibas.
Örnek mi istiyorsun? A. La tekün zalimen ve la terva bizzulmi ve enkir bi külli ma yustata' yevme ye'til hisab ma li zalumin min hamimin ve la şefi'in yuta'. Bak. Min hamimin ve la şefi'in yuta' nedir? Kur'an'dandır. Değil mi? Kur'an'dan. Ma li zalimine min hamimin ve la şefi'in yuta' ayetinden ne yapmış? Kendi sözüne tazmin etmiş, sokmuş. La tekün zalimen. Zalim olma. La tekün olma, zalimen zalim olma. Ve la terza, razı da olma. Ve la tekün radiyen. Ve la tekün radiyen bil zulm. Zulme rıza da gösterme. Ve enkir, reddet, kabul etme. Bi külli ma yüstedâ'u, güç yetirilenin takatın tamamıyla reddet. Ne kadar güç yetirilebiliyorsa, güç yetirilen ne kadar güç varsa o gücün tamamıyla reddet. Zulmü ve zalimi reddet, kabul etme. Yevme ye'til hisab. Yevme ye'ti, bir günkü gelecek. Yevme ye'ti, geldiği gün. El hisab. Muhasebenin ortaya çıkacağı gün. Mali zalumin. Mübalağa ile zalim, çok zalim olan kimse var ya, o dünyada zalim. Onun için yoktur. Min hamimin ve la şefi'in yuta. Sözüne itibar edilecek bir şefaatçi, sözü kabul edilecek bir dost hiçbir zalim için yoktur. Anlaşıldı? Evet, iktibas. Daha ne gibi? Ve kavlihi la tuadi ennâse fî evdânihim kallema yur'a garibul vatani ve izâ mâ şi'te ayşen beynehum hâligin nâse bi hulugin haseni. Tamam mı? La tuadi, düşmanlık etme, ennâse insanlara, fi evdanihim, yurtlarında insanlara düşmanlık etme. Geldin Rize'ye, adama kafa kaldırıyorsun Rizeli'ye.
İnsanlara kendi memleketinde düşmanlık etme. Kallema yur'a garibul vatani. Çok azdır vatanından Irak olanın gözetilmesi. Tamam mı? Vatanından Irak, uzak olan bir kimsenin, değil mi? Gözetilmesi azdır. Kallema yur'a ne demek? Az gözetilir. Çok az gözetilir. Az bakılır. Az kollanır. Garibul vatani. Vatanından garip çıkmış gelmiş başka memlekete. He? Vatanından garip olan kimse az gözetilir. Az. Çok az. Tamam. Ve izâ mâ şi'te. Dilediğin zamanda, istediğin zaman ayşen, işen. Tamam mı? İkisi de var. Ayşen, işen, yaşamak, hayat sürmek istiyorsan beynehum, beyne haula, o kimselerin arasında yaşamayı murad ettiğinde hâligin nâse bi hulukin hasen. Tamam mı? Evet. İnsanlara karşı güzel ahlaklı ol. Güzel ahlak ile insanlara davran. Davran ki insanlar seni kabullensin. Seni bağrına bas. Yok sen kafa tutarsan, diklik yaparsan ne yaparlar? Kapının önüne koyarlar. Anlaşıldı? Tamam. Ve lâ ba'se, bir sakınca yoktur. Bir tağyirin yesirin, hafif bir değiştirmede bir sakınca yoktur. Fil lafzı, lafızda. Öyle lafız ki el muktebesi, iktibas olunan, yani Kur'an veya hadisten alınmış olan lafızda ufak çaplı küçük değişikliğe gitmekte bir sakınca yoktur. Lil vezni ev gayrihi, vezinden dolayı veya başka bir şeyden dolayı. Yani onda hafif, yesir, küçük bir değişiklik yapmakta bir sakınca yoktur. Mesela şair yapmış nahvu. Kad kâne mâ khiftu en yekûna. Kad kâne kad vaka'a ma khiftu en yekûna. En yekûn nedir o? Şiirden dolayı en yekûna. Ne derler ona? Elifi işba derler ona. İnna ilallahi raci'una. Tamam mı? Kad kâne mâ khiftu en yekûna. Olmasından korktuğum oldu. Tamam. Endişe ettiğim şey meydana geldi. Korktuğum meydana geldi, ortaya çıktı. İnna ilallahi raci'una. Muhakkak ki biz ancak Allah'a dönücü kimseleriz. Kur'an-ı Kerim'de nasıl? Ve tilaveti inna lillah ve inna ileyhi raci'un. Tamam. Evet. Yeter.